Şu an TikTok dünyasının, yani TikTok'un dünya genelinde bir numaradaymışız.
Ne o?
Sıralama.
Ne sıralaması?
Canlı yayın sıralaması.
TikTok dünya genelinde bir numara mı? Zannetmiyorum ya. Evet arkadaşlar, ben TikToker arkadaşlara birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Bence nacizane bunu bir yapıcı bir eleştiri olarak kabul edin. Ben bu zamana kadar çok linçlendim. Yapıcı eleştirilmekten ziyade çok daha farklı şekillerde öğrenmek zorunda kaldım bazı şeyleri. Karşımdaki insanlar bana doğru düzgün anlatmayı tercih etmedikleri için yapıcı bir şekilde bir eleştiri olarak kabul edin bunu. Şunu yapmayın yani. Ben de bu arada biraz makara olsun diye yaptım. Tabii şimdi hani dinime küfreden Müslüman olsa böyle bir şey tam doğru bir örnek olmayacak belki ama babaları gelsin kurşun 2,5 milyon lira. Sen de böyle yaparsan acaba. Böyle konuşulan videoların önüne bir şey yapmaktansa dinlediğiniz, severek dinlediğiniz şarkıların ya da işte herhangi yabancı dinlediğiniz insanların videoların önüne işte yani o tarz videolar editlerseniz TikTok bence Türkiye'den çok yaratıcı bir kullanıcıyı globale tanıtabilir. Yani globalde ünlü olmanız çok mümkün TikTok'ta. Çünkü burada sadece bir ses var ve o sesin üzerine yaptığınız koreografi var ve bunu kullanıp, hayır kesinlikle kimseye laf yapmıyorum. Yani burada aslında burada globalleşmek daha mümkün. Demek istediğim bu. Yani çünkü burada herkesin dinlediği bir şarkıya da çok güzel bir koreografi ya da bir hikaye oluşturup onu yurt dışındaki insanlara da seyrettirebilirsiniz. Ama Türkçe böyle racon kesen diyaloglar falan, babaları gelsin kurşunu falan hani cehennem beats falan değil. Yani bunu yapmazsanız bence Instagram'dan daha mümkün TikTok'tan bir ünlünün globalleşebilecek olması. Çünkü birkaç kişiye baktım. Hani 100 milyonluk bir kız var. Ya o kız biraz da hani yaptığı işlerden ve yaptığı işlerin herkese hitap ediyor olmasından, ya onun izlediğini sen de anlıyorsun. Herkesin anlayacağı tarzda içerikler yaparsanız sizin için daha iyi olur bu arada.
100 milyon olduğunu açıyor muyuz?
Nasıl yani?
100 milyon anlık izleyiciye ulaştığımızda sürprizimizi açıyor muyuz? Bunu bence duyurusunu yaparsan kesin.
Hayır ya.
Diğer remix açmamı ister misin?
Bir tane daha mı var? <laughs>
Evet, bu daha kötüsü olan.